Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte App Store'da hesap değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Sağ üstte profil simgenizi seçin, hesap değiştiri seçin, farklı bir hesap seçin. Başka bir hesap görmüyorsanız başka bir hesaba kullan'a dokunduğunuzda App Store'da hesap değişiklik işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte App Store'da hesap değiştirme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.